Merhaba arkadaşlar, bugün Mehmet Burayla birlikte bir de Şaban Kaan var. Onun resim yarışması yapıyoruz ama Şaban Kaan bu oyuna katılmayacak. Hakemimiz olacak Şaban Kaan. En sonunda bitti resimlerimiz bitince puan verecek. Ben böyle bir resim çizmiştim. Mehmet Buray da şu şekilde bir tane çizmişti.
Dıdırın dın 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 dın.
Aynen, ben de bunu çizdim.
Ekran sığmayabilir.
Aynen ben de bunu çizdim. Şimdi buna devam edelim. Benim pembe kalemimi alayım. Şaban Kaan gel kamerayı tutsan bari. Evet arkadaşlar, devam edelim.
Düşürme.
Evet arkadaşlar, çiziyoruz. Ben bunu çekme oldu oldu yaptık. Sonra bunları falan da boyayacağız daha. Ben bunları boyuyorum şu anda. Şu güneşi yanlışlıkla çizmiştim arkadaşlar. Ona siz bakmayın.
Arkadaşlar, arkadaşlar ne resmim var arkadaşlar.
Sincap çekiyorum. Arkadaşlar yeni bir oyun çıkmış. Adı neydi?
Squid Game.
Stick Game. Squid Game. <laughs> Arkadaşlar herkes ondan bahsediyor ya. Size de okulda söylüyorlar mı? Squid Game oynayalım diye. Şaban Kaan. Lütfen sen kendi resmine bak.
Tam arkadaşlar tam 3 gün önce çıktı.
Bekle Şaban Kaan, sen böyle tutma. Ben tutarım.
Arkadaşlar Squid Game tam 3 gün önce çıktı ama 3 günde
Ama arkadaşlar ya bizim okulda herkes ondan bahsediyor.
3 günde çok popüler oldu. Dünyanın mı Türkiye'nin mi en popüler oyunu oldu.
Oyun değil, dizisi Mehmet. Bu oyunda var da.
İşte dizisi oldu.
Ben onunla ilgili bir özel bir video çekecektim ama arkadaşlar çok saçma bir oyun ya. Yeşil ışık kırmızı ışık diyorlar. Mehmet Burak'ınkine göstereyim, hep kendimi göstereyim. Mehmet Burak'ınki şöyle geçiyor.
Para ödül.
Gidiyor. Şu adam mı?
Evet şu.
Çok tipsiz yapmamışım arkadaşlar. Kamerayı tutuyorum ki kamerayı böyle gölgesini görebilirsiniz. Neyse ben bunu kahve yaptım. Bu bir de bana mavi renk lazım şuradan. Mavi mavi mavi. Burada mavi.
Gömleğimiz olmazsa olmazımız ama gömlek olmadı. Abicim gömlek olmadı.
Arkadaşlar Mehmet Buray'ı eğer Mehmet Buray'ı tanımıyorsanız ama benim önceki videolarımı izleyebilirsiniz. Mehmet Buğra benim önceki videolarımda var. O bizim karşı komşumuz. Komşumuz diyelim.
Savaşçı Furkan SF'de de geçiyorum herhalde.
Evet, abimin kanalının adı Mehmet Buğra. Başta ben kalsam biraz kayabilir misin?
Savaşçı Furkan SF'de de geçiyorum ben. Arkadaşlar Furkan.
Neymiş bu? Çekin biraz sen çiz.
Arkadaşlar Furkan'ın en özel videosu, en uzun süren videosuyla ben bu videosunda ben vardım. 55 saniye 50 adı neydi?
Dakika.
50 dakika 55 saniyelik bir tane video yapmıştık. En uzun videosunu benle yapmıştı. Onda da kutu açılımı yapmıştık.
Silgi o silgi.
Kim yendi görmek istiyorsanız Savaşçı Furkan SF yazıp bulabilirsiniz. Sonra bir de Savaşçı Furkan SF'nin ikinci kanalı var. Savaşçı Furkan SF 2 4 abone. Ona da abone olup like atmayı unutmayınız.
Ama öncelikle benim kim olduğunu lütfen.
Evet.
Sizin okulunuz nasıl geçiyor? Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz.
Evet. Her türlü.
Brawl Stars videosu da çekeceğiz Mehmet Burayla. Bana bildiğiniz gibi küçük kutudan Belle çıkmıştı. O videoyu da eğer izlemediyseniz kanalıma girip onu da izleyebilirsiniz. Koyabilirsem şuradaki iyi işaretini koyabilirim ama eğer unutmazsam koyarım ama eğer unutursam özür dilerim, koyamayabilirim.
Arkadaşlar böyle gidiyor resmim. Şimdi pantolon boyuyorum. Pantolon simsiyah olmasını istiyorum. Güzel siyah yakışır. Yakışır abicim.
Sen kurşun kalemle niye yapıyorsun?
Bilmem. Onun siyahıyla ben denedim.
Neyse ben de biraz çizelim. Şu ama kamerayı aslında Şaban Kaan tutsun. Ben bir yandan kamerayı tutamıyorum. Şaban Kaan tutabilir misin? Aynen. Aferin. Tamam.
Gördüğünüz gibi
Çok net demiyor kamera.
arkadaşlar bu çok zengin bir adam. Buna özel bir masa yapmışlar. Ben size konuyu anlatayım baştan. Bu çok özel bir adam yani. Çok malı mülkü olan bir adam. Zengin. Ona özel bir sofra kurmuşlar. İşte şimdi onun mutfağını yapacağız ve içeriği göster.
Şöyle göster biraz da. Tarafa. Dur bekle, ben şu tarafı yapabilirim. Mehmet Buran'ın ters kitapları. Şaban Kaan çok güzel tutamazsın. Şöyle tutacaksın.
Tutamıyorum ki işte.
Şaban Kaan çok kötü kameramalık neydi onun adı?
Kameraman.
Mehmet sen bunları niye buraya attın?
Ha, düşmüş.
Çok düşmüş, yırtmışsın.
Din din din. Çöp nerede?
Neyse sonra atarsın, oraya koy oraya.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Saçma saçma şeyler söyleme.
Arkadaşlar benimkini gösterelim mi?
Bekle. Aa.
Böyle bir şekilde. Böyle. Şurada gördüğünüz gibi mumlarım var. Burada böyle gördüğünüz gibi lamba.
Tanıt sen onu. Ben de bunu.
Böyle mutfak. Gördüğünüz gibi burada bir tane bardak var. Ama buraya bardak koyacağım. <laughs> Bir tane bardakla yaşanmaz değil mi? Bir bardakla insan bu nasıl yaşar?
Bir tane hizmetçi yap bence oraya.
Zaten hizmetçi o buraya koskoca dünyanın en zengin adamı bir sürü para ödeyeceği için buraya tam 10 aşçı çalıştırmak lazım.
Onlar.
O buraya 2 dolap, iki dondurucu buzdolap, güzel dolaplardan,
Abimle eskiden Mehmet Buğra. Bekle sen onu söyle yapını.
sonra 3 fırın, tavuk pişireceğim. Bakın şu gördüğünüz gibi masa. Burada da zengin adam. Nay nay nay. Sandalyeler.
Evet, devam edelim.
Tamam, sen bana ver kamerayı şimdi. Ben bunu alayım da. Ben şurayı gördüğünüz gibi bitirdim.
Çok
Şurada böyle resmi şu şekilde gözüküyor. Şunların ortalarını boyamaktayım. Turuncuyla boyayacağım. Ben sarıyla değil. Bilmiyorum, bunu burası birazcık değişik. Bir tane tepsimiz vardı bizim. Eskiden ben orada böyle bir resim vardı. Oradan çok kıskanmıştım. Çok güzel yapmak istemiştim ama yapamamıştım. Şimdi bilmiyorum, o zaman hiç güzel resim yapamıyordum. Ama artık şimdi ay ne yaptım ya?
Evet ama şimdi hayalini gerçekleştiriyorsun.
Aynen, şimdi bu resmi yapıyorum. Zaten böyle herkes, sizden kimse arkadaşlar en iyisini beklemez. Siz elinizden geleni yapın, onu da beğenirler. Beğenmezler bile beğendim diye derler yani, siz mutlu olursunuz, onu unutmayın.
Arkadaşlar gözünü.
İkide bir ayrıntılı kamerayı tutup boyamak çok kötü olmuyor yani.
Arkadaşlar ben şimdi boyamaya geçtim, göstereyim mi?
Diyor zaten boyamaz olsun, gördüler. Biraz da ben göstereyim.
Evet.
Zaten hep ben gösterdim de sarı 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 değil.
Evet, çabuk bana sıra ver.
Altın rengi denilen bu renk. Abim rengi çok seviyor. Ben bunu boyayıp geliyorum. Ben bunu şunu çek.
Arkadaşlar ay.
Sadece gösterme, yaparak çek yani.
Evet, buraları boyayacağım. Acık Galatasaray gibi oldu. Gördüğünüz gibi.
Galatasaraylılar. Ben Beşiktaşlıyım. Beşiktaş'ı destekleyenler lütfen yorumlara Beşiktaş Zehra yazabilir. Beşiktaş Zehra yazan herkesine kalp atacağım. Ha? Tamam. Şaban Kaan da Galatasaraylıymış. Şaban Kaan'la yazarsalar kalp atmıyorum. Şaka şaka. Herkes kalp atarım Şaban Kaan. Sen de yazsan da sana da atarım. Bu arada Şaban Kaan okula gitmiyor arkadaşlar. Küçük biri.
Arkadaşlar göster. Arkadaşlar Zehra'nın resmi tutuyorsanız
Aynen, benim resim yarışması yapıyoruz şu anda onu. Benim resmim daha çok güzel oldu diyorsanız ama video bitince size ayrıntılı ayrıntılı onları tanıtacağız. Eğer tanıtamazsak da göstereceğiz. Bu videonun sonunda kiminkini beğenirseniz bunu yorumlara belirtmeyi ve şimdi like tuşuna basmayı unutmayın. Size like tuşuna basmayı için 5 saniye veriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5.
Dırı ı, ırı. Evet, ben şuraları boyadım. Şimdi Mehmet buradan kamerayı alıyoruz. Ve Mehmet şu duvar, arka duvar kağıdını boyalayacağım diyecektim de ben oraya detaylar yapacağım. Böyle hatta raf yapacağım. O yüzden şurada kalem raf yapacağım.
Öyle Zehra yanlış öğretmenim dedim. Pardon.
Ben de anneme bazen öğretmenim diyordum.
Teyzeme ben de şey diyordum. Adı neydi, anne diyordum arada. Her
Bardak yapacağım buraya. Burası mutfak olduğu için bardakları yıkayacağız.
insanda bir yanlış olur. Evet.
Bence her insanda olmaz.
Bunu her insanda bir yanlış olur.
Bunların daha boyaması var arkadaşlar.
Arkadaşlar her insanda bir yanlış olur mu? Yorumlara yazınız.
Ya her şeyde yorumlar yazamazlar. Yorulmayın arkadaşlar. Mehmet Burak'ın dediklerini yapmayın. Benim dediklerimi yapın. Ben yeteri kadar zaten söylüyorum size. Arkadaşlar öğretmen çok ödev verdi.
Aç kapıyı. Boş ver. Hadi bakalım, hadi bakalım yemek tabağına.
Tamam, şimdi kare resim çalışmasına başlıyoruz. Arkadaşlar kare resim çalışmasına başladım.
Benim şeyim nerede?
Mehmet burada şu şekilde.
Neydi? Benim kalem nerede?
Bilmiyorum ki.
Benim.
Yanlışlıkla o kalemi niye koymuş olmayasın.
Kalem yok içinde.
Benimkinde de yok şu şekilde.
Ha, burada içinde tam en dibe.
Oraya koymuş.
Aç kapıyı be.
Tamam arkadaşlar, ben birazcık yapayım. Ondan sonra size tekrardan çekerim.
Aşağı.
Durdu. Ay çok fazla video şey oldu. Video diyorum ya. Ekranda şurayı yaptım. Şimdi şuraya da geçiyorum. He, sizin canınız sıkılmasın diye sık sık durdurmak istiyorum ama o zaman da video çok kısa oluyor.
O zaman da çok uzun oluyor. Bir tanesine karar vermek lazım aslında, değil mi?
Aynen, birazcık durdurup birazcık da uzun yapmak videoyu.
Evet. Hem kısa hem uzun. Ne kısa ne uzun yani. Öyle yapmak lazım da dengeyi tutturmaya.
Ben direkt bunun üstünden şöyle şöyle boyasam da bir şey olmaz aslında. Ben zaten boyarken arkadaşlar yoruluyorum bir yandan da kamerayı tutunca. Yani kamerayı sabitleyeceğim bir yer yok yani benim. O yüzden elimle tutmak zorunda kalıyorum. Ama siz sıkılmayın diye ikide bir de kameranın açısını değiştirmek zorunda kalıyorum.
Evet. Çok ben kalem işte kamerayı tutmakta zorlanıyorum azıcık.
Aynen. Aslında bir yere tutturacağım bir yer olsaydı tuttururdum. Evet arkadaşlar, Şaban Kaan kapıyı çaldı. Squid Game gösterdi bize. Bence siz Squid Game oynamayın arkadaşlar. Yani sağlıklı bence değil ama siz oynamak isterseniz oynayabilirsiniz.
Yani biz önermiyoruz diyelim şu an.
Aynen, ama ben yine de oynadım.
Bir kere oynadık nasıl bir şey diye. Ama onun sonuçlarını söylesek mi?
Yok.
Arkadaşlar mavi malinayı biliyor musun? Onun gibi sonuçlar yapıyorum. Yani kötü olmuş.
Yani Maryam gibi.
Meryem, Mehmet Burak. Nereden çıkardın Meryem'i ya? Arka sayfa bu arada bayağı izi çıktı. Ben onları elini sileyim.
Arkadaşlar ben çok güzel gidiyorum biliyor musunuz?
Bayağı izi çıktı burada.
Arkadaşlar benimki bitecek neredeyse, çok az kaldı. Bitti bitiyor.
Şuraya bakın şu şekilde. Şuraya geldi. Onun neyse bir şey olmaz oradan. Sanki bitiyor mu boyama? Arkası.
Arkası mı arkasını? Arkası yapmayacağım. Ha doğru, ben arkaya gittikçe unuttum. Vakit kalırsa. Şu an tanıtma. Değil mi?
Yok, tanıtmaya daha geçmedik.
Evet şimdi acık acık şu masa Galatasaray oldu ya. Masa Galatasaray. Hadi bakalım. Buzdolabını mavi yapacağım.
Mavi buzdolabı mı olur? Tutturacağım bir yer buldum. Evet arkadaşlar şu şekilde oluyor ve kamerayı tutturacağım bir yere geldim. O yüzden şöyle çizeceğim, size göstereceğim yani.
Arkadaşlar
Ama altına bir tane kitap bulayım. Ben böyle ben ikinci sınıfa gitmiyorum. 3'e gidiyorum. Mehmet Burak'ın ders kitabı getirmişti. Onları biraz çözdük. Yani Mehmet Burak yani hiçbir şey bilmiyor çocuk ya. Arkadaşlar mesela konuları zaten çok 52 kaça kaça yuvarlayacağımız çocuk bilmiyor.
biliyorum.
Bana sordun ama ilk başta 53'ü 52 yuvarladın.
İşte yani. Arkadaşlar siz kaça gidiyorsunuz acaba?
He?
Arkadaşlar kaça gidiyor? Merak ettim azıcık.
Aynen yorumlara yazın lütfen. Allah dur, ay şu düşecek. Neyse. Kitabının şurası biraz boyandı ya.
Nasıl yaptın? Nasıl?
Öf arkadaşlar çok gıcık oldu şurasının altı. Kapkara bir şey oldu benimki.
Benimki iyiye gidiyor, senin kötüye doğru gidiyor Zehra.
Yo çok sağ ol ya. Arkadaşlar ben birazcık şu şekilde oldu. Biraz yapıp geliyorum. Arkadaşlar sizin orada hiç göremediğiniz gördüm. Ve siz yani öyle zorluklarla çalışmaya çalışacağım ben arkadaşlar. Zorluklarla çalışacağım. O yani kamerayı tuta tuta tek elle çalışabilirim.
Arkadaşlar benim resmimi görmek istiyor musunuz? Evet, azıcık da yoruma göre yapacağız.
Abi biraz da sana tut.
Yorumlara göre.
Yani ona göre şey. Aslında Şaban Kan yapacaktı ama vazgeçti. Şaban Kan gitti ya. Kafasına vurdu Allah'ın çocuk.
Evet, bana illa 3 el mi taktırmamız lazım? Robot kol mu lazım? Bana robot kol lazım arkadaşlar. İlla.
Ben bir şey diyeceğim. Şurayı bitirdim. Son yer kaldı. Ben çok az kaldı benim.
Bakın bakın. Dolap.
Bitti.
Bak fırın fırın diye gösteriyordum.
Şaka.
Bakın fırın.
Mehmet arkadaşlar benimki çok az kaldı.
Bakın fırın. Bakın dolap. Bakın bak bu buzdolabı. Bakın. Azıcık ekran kötü gösteriyor. Daha iyi yoksa yaptım.
Netliyor değil mi? Net demiyor yani.
Evet. Net daha güzel gözüküyor nette. Bak.
Arkadaşlar ya bugün de 58 aboneye düştüm.
Kaç aboneydin ki?
62.
60 aboneden 52
62 aboneydim ya.
60.
58'e düştüm.
Hadi be arkadaşlar be. Ben tutmakta zorluk çekiyorum.
Arkadaşlar bir tane arkadaşımız var, tamam mı? Bu bana niye kötü video çekiyorsun diye ben bir tane yorum atmıştı. Ben onun cevabını ben kötü yorum yapmıyorum demiştim. O da demişti ki bana cevap mı veriyorsun demişti. Bana cevap mı veriyorsun ama bana iki hesabımdan da abonelikten sana çıkıyorum dedi. Ondan sonra da iki tanemiz gitti. Ondan sonra bilinmez bir şekilde iki tane daha gitti. Gitti 4, kaldı 52. Benim bitti arkadaşlar. Tanıtmama gerek yok, sürpriz ama şuraya baksana tamam.
Aa, çocuk bitirdi. Bizim daha merdiven altımız duruyor.
Tamam, ben versem tutayım. Sen çek.
Evet. Gördüğünüz gibi hız boyaması. Merdiven altı. Koltuk altımız. Merdiven altımız. Merdivenin altını yapıyorum arkadaşlar. Merdiven altı. Ben şakacı altı.
Süpermen mi? Gözünde ne var bunun? Bitti mi?
Göz. Şuralara küçük detaylar mı eklesem?
Arkadaşlar arkasının şu haline bakın. <laughs>
Rezalet.
Buraya ilk başta çizecek. Neyse al şunu ya.
Evet, mumlar geldi.
Evet, ben abim bitirdi.
Böyle bitti.
Mehmet Bura bitirdi. Şimdi tanıtmaya geçelim. Evet, ben şöyle bir resim çizdim arkadaşlar. Önce ben tanıtacağım. Mehmet Hasan orada kal. Şimdi ben tanıtacağım. Sonra seni buraya alacağız ve sen tanıtacaksın. Öncelikle şu kamerayı sen tutar mısın kamerayı?
Tamam arkadaşlar.
Şuna tut.
Evet.
Güzel tutmuyorsun.
Öncelikle
Evet arkadaşlar öncelikle merhaba bu arada burada bir masa var. Altını tabii ki siyah siyah boyadım. Çünkü amacımız siyah boyamak zaten. Parmağımın haline bakın. Bunu zaten yıkayacağım.
benimkine bakalım.
Lezalet arkadaşlar. Bunu zaten yıkayacağım arkadaşlar.
Benimkine bakalım. Bak şu öndeki parmağım.
Lezalet.
Bakın benim parmağıma. Benim parmağım
Tertemiz arkadaşlar. Çünkü hiç o siyah bir şey yapmadı.
çok siyah.
Buraya bir masa yaptım. Altını boyadım. Sonra burada bir tane fincan var. Kahve dolu fincan var. Bu da burada bir tane sürahi var. Burası kapkaraya boyadım. Burada bardaklar var. Bardaklar dizili. Burada bir sürü dolap var. Şu güneşi yanlışlıkla yapmıştım. O yüzden o hala orada kaldı. Sonra arkadaşlar şu sürahi de böyle pembe renkte.
Burası çiçeklerle dizili zaten. Sonra burada bir tane çaydanlık var. Çaydanlık şu şekilde gri ve sarı renkli karışımı yapmıştım. Biraz şu tarafa doğru yap. Sen nasıl çekiyorsun? Şöyle çek şeyini.
Evet.
Evet, bu şekilde. Sonra arkadaşlar ben arkada bir tane daha resim yapmıştım. Ama bu aslında sayılmaz ama buna da kaç puan veriyorsunuz yorumları yazabilirsiniz buna da.
Ama bu sayılmıyor yani.
Aynen.
Bu sadece bu
Ben bu kadar yaptım. Şimdi ben tutayım, Mehmet Buğra yapsın.
size anlatayım. Bir böyle adam geldi. Böyle zengin bir adam. Gördüğünüz gibi gömlekler, güzel bir kıyafeti var. Evet. Sonra böyle özel masaya oturttular. Adamın şeyini sordular, adı neydi? Şeyi soruldu. Güya 10 tane garson koyacaktım buraya. Vakit yetmedi. Ah yine günler. Yoksa burada 10 garson çalışıyor. Diyelim. İşte burada böyle Galatasaraylı bir adamımız var. Ondan böyle ona özel bir koltuk. İki masa. İki tane sandalye. Burada gördüğünüz gibi bir tane avize. Yani lamba yanıyor.
Lamba. Bizim lambamız böyle. Onunki niye zenginli?
Özel olarak mum.
Ne oldu arkadaşlar, ben ne yaptım az önce?
Burada mum var.
Burada mum yapmış bir Burada da mum var.
Burada da mum var. Burada merdiven altımız var. <laughs> Çok kötü.
Evet, kahverengi boyamış bir de. Burada bir üste geçelim.
Tezgah.
Üste geçelim.
Dolap. Buzdolabı. Sonra bir de dolap. Sonra şuraya böyle bardak koyacaktım. Bir tane bardak var sadece.
Hatta tutma yerini bile yapmamış bardağın ya.
İşte sonra buraya böyle bir tane daha dolap var. Burada bir tane dolap var. Arnika fırın. Benim resmim böyle kadar. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar çok saçma. Bence dislike atın. Yok yok değil, videoyu değil arkadaşlar. Mehmet Buğra yazıp mesela beğenmediğinizde Mehmet Buğra, Mehmet Buğra beğenme nokta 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 üst üste beğenmedim.
Ya bak şöyle yaz.
Mesela benimkini beğenirseniz Zehra 2 nokta üst üste çok beğendim yazabilirsiniz.
Bakın Zehra'nınki beğendim yazın. Mehmet Buran'ınki beğendim yazın. En çok biz böyle yorumlar, evet böyle sayacağız.
Puan da verin.
Sayarak belki sayarız. Sayarsak
Dikkat et, dikkatli okuruz bunları.
sayarız. Sonra en kim kazandığını öğreniriz işte. Acaba kim kazanacak?
Hadi arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ellerimin kusuruna bakmayın lütfen.
Bay bay arkadaşlar.